Haydar Baş hakkında evvelce söylemiş olduğum beyanlarımı geri aldım. Başlık. Ali Eren Hoca Efendi ile yaptığım görüşmede bir husus daha ortaya çıktı. Ben evvelce Haydar Baş'ın ehli sünnet biri olduğuna dair beyanlarda bulunmuştum. Ama daha sonra onun bazı sözlerini kendim bizzat duyunca onda biraz teşeyyü, yani Şiiliğe meyil baş gösterdiğini düşünmeye başlamıştım. Fakat mesele tam uzağa kavuşmadan size bir şey söylememde uygun düşmezdi. Ama şimdi Ali Eren Hoca bana Haydar Baş Caferi'nin başkanı olan kişiyle beraber Hatay'da iştirak ettiği bir toplantıda halifelik İmam Ali'nin hakkıydı ama ona verilmedi dediğini bizzat duydum diye anlatınca artık size bu hususu açıklamam gerekir ki yarın bana sen evvelce bu adam hakkında ehli sünnet diyordun diyemezsiniz. Yani ehli sünnet diyordun bak adam değilmiş. Evet, dememeniz için hocam şimdiden ne yapıyor demek ki bu konuda da bizleri inşallah uyaracak. Evet, yani bu kişi evvelce Ebu Bekir Sifil ve Ali Eren gibi ehli sünnet kimseleri panellerde konuşturuyor ve dergilerinde yazdırıyordu. Biz de o zaman bu kişiyi hak üzere görüyorduk. Şahsı hakkında ileri geri konuşanları duysak da, hatta bazı konularda tanıklar bile görsek de kimsenin ameline, kimsenin ameli bizi alakadar etmez. Biz üst kimlik olarak ehli sünnet itikadına bakarız. İtikadı düzgün olduktan sonra herkes yaptığının hesabını Rabbine verecek. Bizi alakadar etmez diyorduk. Ama ehl-i sünnet itikadına zerre kadar bir halel gelince biz o zaman kimin hakkında ve kime karşı olursa olsun hakkı söylemekten kaçınmayız. Bunu herkes böyle bilmelidir ve zaten de bilmektedir. Şimdi <clears throat> Haydar Baş'ın geride geçen sözüne bir bakalım. Bu söz insanı imandan çıkarmasa da ehl-i sünnet dairesinden çıkarmaya yeter. Zira burada Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasında hilafet mevzuundan değil, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ardındaki hilafet makamından bahsediliyor. Yani Hazreti Ali radıyallahu anh hakkıydı diyor. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer'e, Hazreti Osman'a radıyallahu anh ne olmuş oluyor? İftira edilmiş oluyor. Evet hocam zaten devam ediyor. Yani bu demek oluyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Ebu Bekir radıyallahu anh'a, ondan sonra da Hazreti Ömer radıyallahu anh'a biat etmiş bulunan cumhur-u sahabe yanlış yapmışlar. Hazreti Ali'ye hakkını vermemişler. Ona zulüm yapmışlar. Daha da ötesi Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh'a gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en güvendiği kimseler Hazreti Ali'nin hakkını gasp etmişler. Zulme rıza göstererek zalim olmuşlardır. Haşa ve kella. Bu duruma göre bu olmuş oluyor. Ehl-i sünnete mensup hiçbir kişi bu görüşte olamaz. Zira bu fikir birçok sahih hadis-i şerife zıt düşmektedir.